Ali Babacan Partisi'nin kuruluş dilekçesini bugün verecek. AK Parti'den istifa eden eski Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, partisinin kuruluş dilekçesini bugün İçişleri Bakanlığı'na vereceklerini açıkladı. Ali Babacan, partinin kuruluşuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi. Temel ilkeleri ihya eden, özgürlükleri, demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü ihya eden bu evrensel değerler temeline oturmuş kendi vatandaşı için çok daha yaşanabilir Türkiye'yi oluşturmak bugünün ihtiyacı. Bu yönetimle bunu gerçekleştirmek mümkün değil. Bu siyaset tarzıyla bu ülkenin refaha erişmesi mümkün değil. Sen neden iktidar partisini destekliyorsun diye sorduğunda insanlar daha kötüsü olur mu diye verdiğini söylüyor. Korku siyaseti var. Korkular üzerinden beslenen bir siyaset var. Biz Türkiye için refah seviyesi çok daha arttı, insanların korkmadan geleceğini planladığı bir Türkiye istiyoruz. Bunları yapmazsak Türkiye çok daha kötü günleri görür. Çarşamba günü partimizin programını paylaşımda göreceksiniz. Birinci sayfa basın özgürlüğü. İfade özgürlüğü olmayınca problemleri dile getiremiyorsunuz. Problemlerini tartışmayan bir ülkenin sorunları çözmesi mümkün değil. Sorun var diyeni susturuyorsanız bir şekilde o ülke sorunlarını konuşamıyor demektir. Aynı hastalığını inkar eden bir hasta olarak düşünün. Tedaviyi reddettiği için bir türlü iyileşemiyor. Türkiye'nin şu anki sorunu bu. Eski Bakan Ali Babacan'ın yeni parti çalışmaları artık son noktaya geldi. Partinin adı Demokrasi ve Atılım Partisi olması beklenirken, Kurucular Kurulu listesi olduğu iddia edilen bir liste sosyal medyada gündem oldu. Söz konusu listede sosyal medyada çıkan iddiaya göre doksan üç kişilik Kurucular Kurulu listesinde dikkat çeken isimler yer alıyor. AK Parti'den istifa eden Mustafa Yeneroğlu Kurucular Kurulu'nda olduğunu doğrularken listede eski AK Partili vekil İdris Şahin de yer alıyor.